Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyundayız. Onun adını unuttum. Hem yazan şeyi görmemişim. YouTube Life. Arkadaşım çok sevdiği YouTuber Tycoon. Ben de YouTube'da ilgili şeyler çekeceğim bir süreliğine. YouTube Life diye bir oyun var. YouTuber oluyoruz. O ne diyelim. Tutorial güzel. Benim apartmanım. Ha, burada YouTuber olacağım. Zengin olduğundan buradan ev alabilirsin. Tamam. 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 Abi benim karakter gitti. <laughs> Karakter alabiliyor muyuz? Nova mikrofonu satın alalım. Sırasına doğru. Mikrofon sırası. Hı. Alalım. Satın aldım. Tamam. Gidelim. Benim skin gitti ama. Apartmana doğru ilerleyelim. İnşaat, inşa etmeye başlamak için soldaki çekice tıkla ve bir yatak yerleştir. Yataklar. Abi şunu yerleştirebiliyoruz zaten. Aa, en güzel yere koyacağım. Bu en güzel yer mi? Arkadaşlar nasıl koyayım yani? Şöyle mi koysam? Böyle koyayım. Şuraya da bitki koyarım ya da ne bileyim masa falan koyarım. Güzel gözüküyor. Şimdi inşa modundan çık. Video çekmeden önce modun enerjini ve açlığın yüz olduğundan eminim. Ha, mutluluk, enerjim ve açlık da var. Biraz hızlı enerji toplayabilir misin Naemplay? Atari makinesinde oyna. Abi bu Atari makinesi kim bilir şimdi on bin dolar falandır ha. Ah, yiyoruz, çok güzel. O kadar iyi olur. Bunlar ne kadar yüksekse videonun o kadar iyi olur. Abi ben sabah yedide video çektiğim olmuştu bir kere. Cidden oldu bu arada.
Abi Murder Mystery. Tuşları tıkla. A, J, K, G, L, S, T, L, J, K, T, L, L, J, H. Abi ama ben şunun yüzünden göremiyorum ki. Gen kese bas. Ah. Aga be işte. Aa, çok geç bastım ama ya. Oo, az kaldı. Bu arada bu oyun bayağı güzel. Bayağı güzel. Evet, paylaş. Ee, klasik. Yüklenmesi üç saat sürüyor. Komşu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha çok iyi. Böyle devam. Hı, çok iyi, böyle devam. Ne? Neyse bana. Böyle devam. Apartmanından ayrılma. Aa, ben apartmanımı çok seviyorum. Ayrılmak istemiyorum. Allah Allah. Yüz elmas veriyorsun sonra onu kullandırıyor musun? Vay. Aslında işte. Arkadaşlar model Türk Telekom'dan internet aldı. Ha her şeyi yaptık değil mi? Aa. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Benim karakter niye gitti? Oyundan çıkıp tekrar girmek her şeyi düzeltiyor arkadaşlar. Yani karakter. Az önce ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü benim karakter yok oldu. Birazcık mutlu olalım. Atari atari atari. Atari atari. Atari. Tamam. Biraz da uyuyalım. Oo. Ama benim he yemek alacak kadar param var. U seksen dört abone çok güzel. Su beş açtık. He su da mı alabiliyorduk? Ya ben niye sonra o kadar para verdim o zaman? Niye niye? Tamam. Koş koş koş. Video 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 video. Kötü yorumları kes. Kötü yorum. Git. Tamam popüler. on bin abonede bu mu açılacak? Popüler. The Murder. Hadi.
Ama çok hızlı çıkıyor. Ben hem ekrana bakıp hem de tuşları göremiyorum ki. Helal. Çok kötü. En azından... Ya ne biçim yerde yaşıyorum ben de. Komşu komşu ne yap? Allah Allah, anlamadım ki. Bu arada burası baya güzel. Cam kenarında uyumaktan daha güzel bir şey varsa o da şelalenin yanında uyumak olamaz kesinlikle. Arkadaşlar süt içiyorum. Ka Kaç? Keşke gerçekte de böyle olsa ama. Keşke. Ne yapacağım ben şimdi? Yine video çekeyim. Yine video çek. Ha, bilgisayarım bozuldu. Vay be. Video çekerken bilgisayar bozuldu. Abi amogos amogos sas sas. Ha, doksan dört yaptım. Yapabilirim. No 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 no. Birazcık şöyle. Oh, içelim. Birazcık uyuyalım. Uyumaya gerek yokmuş aslında. Kalksana. Şöyle. Uuu, kaç izlenme. Ben niye tırmanıyorum? Tamam. Dışarı çıkıp e, mikrofon alalım. Vay. Ben eve mi girdim? He, buna sahibim zaten. Beleş yapar. beş mi? Ben ev satın almaya girmişim yanlışlıkla. Şey, em, garson abi, şey, em, garson abi, upgrade bölümü nerede? Acaba ha şurası. Ha şuraymış, tamam. Tamam tamam garson abi, buldum buldum. Tavuk döner varmış yemekte. Monitörler, bilgisayarlar. Hmm.
Az kaldı ya yeni bilgisayara. Monitör alabiliyorum en azından. Monitör alayım. O monitörlere bak. Üç ekranlı monitör var. Bu ne, kamera mı? Kaç bu? beş yüz. Hmm. Miyaba abi. Ya adamlar iç içe girmiş. Ben de diyorum ne kolmuş abi o da. Abi ne biçim kol bende dedim. Bu arada shift'le koşabiliyormuşuz. Tamam. M, F, A, G, K, A, J, G, F, K, L, I, L. Bütün tuşlar aynı anda bassam acaba oluyor mu? Aa, yani aynı anda değil de şey işte. Çok kötü oldu. Ha ben inşa modundan bir şey alabiliyor muyum? Eğlenceli. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ve bay bay.